Selam dostlar. 40 Yıldız Harcıyoruz serimizin bu bölümünde spor ve saha koleksiyonu üzerinden gideceğiz. Bildiğiniz gibi bu seride bir biletle yani 40 yıldızla neler yapılabilir çeşitli denemeler yapıyoruz. Armory Pass videoları hoşunuza gidiyorsa like'lara bir çökelim dostlar. Bu arada önümüzdeki haftalarda 200 yıldız harcayacağız. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce size kısaca Boosterland'den bahsedeceğim. Boosterland yenilikçi özellikleriyle ön plana çıkan keyifli bir kasa açma sitesi. Sonuca doğrudan etki eden farklı boosterlar sayesinde ister şansınızı ikiye katlayın, ister en iyi 3 seçenekten birini seçin. Sonucu beğenmediniz mi? Reroll yapın ve ücretsiz olarak bir kez daha açın. Kasa açarken yaşayacağınız heyecanı bambaşka bir seviyeye çıkartıyor. Hem kasa açarken hem de kasa savaşlarında farklı boosterlar kullanabilirsiniz. Ayrıca yenilikçi üst sistemi sayesinde kasa açarken kazandığınız altınları kullanarak üssünüzü geliştirebilir ve birbirinden güzel bedava boosterlar ve kasalar elde edebilirsiniz. Kullanıcı dostu, kullanımı kolay ve eğlenceli. Yükleme yaparken roket kodunu kullanarak bir adet nadir booster kazanabilirsiniz. Hızlıca açmaya başlayalım. Umarım şansımız yerindedir be dostlar. Hadi bakalım. Güzel. Milspec'le başladık. Alırım. Buradan da faması çektik. Devam. Abi bir fade'imiz yok mu be dostlar? Evet, yine bir famas. Güzel, bir milspec daha. Bunlar biriksin, trade'ini yaparız dostlar. Yine bir milspec. Yavaş yavaş elimiz açılıyor gibi. Hadi bakalım. Ulan ne famasmış be. Olsun, en azından farklı bir şey gördük. Devam. Abi yine endüstri sınıfı. Son iki şansımız. O nedir? Galil'imiz Ruby olmuş dostlar. Güzel bakmış. Bu da zarar. Son şansımız. Gönderdim. Evet, en azından Milspec'le kapattık. Sağlık olsun diyelim. Önümüzdeki günlerde güzel trade'ler yapacağız gibi. Hızlıca kar zarar tablomuza geçelim. Bu videoda 40 yıldız harcadık. Toplamda 16 dolar bir masrafımız oldu. Çıkanlar 6 dolar 27 sent. Toplamda 9 dolar 73 sent bir zararımız var. Yani güzeldi, denedik. Bir sonraki bölümde Overpass koleksiyonunda şansımızı deneriz. Bu videoluk bu kadar olsun dostlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
When I look at you, it seems so damn easy to love. Was alone, now I'm feeling so alive. Don't need to control a thing since you came into my life. I can climb a mountain, get so high.